Selam arkadaşlar. Yine geçen seferki bahsettiğim düz iğnelere daha çok pratik ve hızlı bir şekilde bağlamanın yolunu göstereceğim. Halkası olmayanlara. Şu şekilde misinamızı şöyle halka yapıp şurayı keseyim daha görünür olsun. Çok da uzun yapmaya gerek yok. Yani tabii kullanım şeyinize göre değişir. Şu şekilde halka yapıp iğneyi ters gelecek şekilde şu şekilde buraya koyuyoruz. Şurada birazcık boşluk ve burada da birazcık uzun şu parçaları bırakmak faydalı. Çünkü oradan gerdireceğimiz için birazcık tutma mesafesi olması lazım. İğneyi ayarlayalım şu şekilde. Bunu şu iki parmağınızı buraya geçirip şunu büyük parmağınızla tuttuğunuzu şunu üstten sonra tekrar döndürüp şunu alttan, bunu üstten, bunu alttan, bunu üstten bu şekilde göz kararı dümdüz olacak şekilde üstü birbirinin üstüne binmeden şu şekilde doluyoruz. Sonra bunu tutuyoruz şu parmağımızla üstünden çıkmasın diye. Şu fazla geleni şurada oluşan küçük bıraktığımız şu halkadan içinden geçirip şu halkayı biraz daha büyük bırakırsanız bu şekilde tutmanız yani zorlaşmaz. Şöyle bu halkanın içinden geçirip bunu burada bu şekilde çekiyoruz. Fazlalık kısım zaten bununla birlikte geliyor. Sonra içine oturduktan sonra zaten parmağınızda hissedersiniz. Şurada kalan şu fazlalığı da ağzınızla veya başka bir şey yardımıyla çekip sıkıştırdıktan sonra şu şekilde dümdüz sağlam bağlanmış oluyor. Sonra bunu tekrardan bir şeye taktırıp aşağıya doğru çekip şu şekilde sıkın. on numara dümdüz. on numara dümdüz kusursuz bağlanmış oluyor. Bu şekilde bunu bağlanmanın hızlı yönteminde sizlerle paylaşmış olduk. Umarım videoları beğenip kanalıma abone olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum.